Böyle güzel gözüküyor galiba. Bence oldu. Oldu diye düşünüyorum. Uzun bir aradan sonra, yani yaklaşık 4-5 haftadır video çekmiyorum. Biraz kamerayla böyle bağım kopmuş bir durumdaydı ama neyse, çözeceğiz arkadaşlar. Her şey yavaş yavaş. Sizlere önce bugünkü videomun konseptini anlatayım. Uzun zamandır devamlı sormuş olduğunuz Uber. Abi Uber videosu ne zaman gelecek? Uber, Uber. 3 aşağı 5 yukarı Uber. Evet, bugün son kez Uber videosu çekiyoruz ve bu videodan sonra zaten sizler videoyu izlerken biz muhtemelen yavaş yavaş Türkiye'ye gelmiş olacağız. Arkadaşlar ben yaklaşık 1-1,5 senedir hiç cumartesi günleri çalışmıyordum. Bugün Türkiye'ye geleceğiz. Tatil için ne kadar para kazanırsam benim için iyi olacak ve yaklaşık 3 haftadır 4 haftadır sağlıklı videolar paylaşamıyordum. En azından dedim hem kanal boş olmasın, hem uzun zamandır beklenmiş olan Uber videosu yapmış oluruz, hem de sizlere bütün durumu kısaca bir özetlemiş olurum. Videoya girmeden önce şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yaklaşık işte Covid'den sonra işler bayağı bir düşmeye başladı. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü Instagram'dan yani beni takip eden bir kitle var. Onlar da hep işte Avustralya ilgili ve daha çok Uber videolarını merak ettikleri için kısaca onlara özetliyorum. Diğer grup var. Depo videoları için beni takip eden arkadaşlar var. Evet, depo videoları yaklaşık 4 haftadır çekemiyordum. Onun da videosunu yapmıştım. Sizlere anlattım. Depo sitesinden ban yedik ama onlarla görüştük. Her şeyi düzelttiler. Ama video alamadım bu aralar arkadaşlar. Çünkü Türkiye'ye geleceğiz. Zaten söyledim. Sizler bu videoyu izlerken biz muhtemelen Türkiye'de olmuş olacağız. Instagram'dan güncel beni takip edebilirsiniz. Şöyle aşağı bir link bırakayım. Çok da konuyu uzatmayacağım, dağıtmayacağım. Söylediğim gibi uzun bir zamandan sonra hafta sonu ilk defa işe çıkacağız ve bugün Uber'da bakalım bizleri neler bekliyor. Normal yani 1,5 yıl öncesi falan çalışırken hafta sonları güzel geçiyordu. Yani yine böyle bir 300 ile 400 arası gelip gidiyordu çalışma saatine göre. Bugün merakla gün sonunu bekliyorum. Sizler de eğer merakla gün sonunu bekleyenlerdenseniz merakla gün sonunu bekliyoruz diye yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Already çok uzadı videonun girişi ama neyse, bunu da uzun zamandır video çekmiyoruz ya, böyle ısınma turu diyelim. Bu arada küçük bir detay daha vereceğim. Videonun ortasında saçlarım uzun olabilir videonun. Çünkü bir gün arayla çektim. İlk çekmiş olduğum giriş konuşması ne olduysa bilmiyorum. Yani biraz mallığıma verin, kusura bakmayın. Kameraya konuşmuşum ama video çekmemiş. O yüzden bu ikinci gün giriş konuşmasını yapıyorum aslında. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hemen gidelim, ilk müşterimizi alalım.
Şimdi ilk müşterimizi indirdik. Biraz kısaydı. Yıldızımızı verelim. Bu arada saati görüyorsunuz. 10'u 49 geçiyor. Muhtemelen bir 10 dolarlık bir trip olması lazım. Gerçi bugün cumartesi, fiyatlar bazen değişiyor. Evet, 12.87. Hızlı bir şekilde göstereyim, sonra devam edelim. Burada görüyorsunuz 12 dakikalık bir yolculuk, 6,5 kilometre. 12.87 direktmen bize kalan para arkadaşlar. Müşterimi bıraktım. Bak şurası Toyota, şurası da servis girişi. Muhtemelen arabalarını almaya geldiler. Ben de hemen burada biraz bekleyeyim dedim. Belki yakından bir müşteri alabiliriz. Normalde 12.87 idi. 15.87 oldu. Onu göstermek istiyorum. 3 dolar bahşiş geldi arkadaşlar. Bak şuradan görebiliyorsunuz. Kalp atmış. Orası bahşiş bölümü. 3 dolar. Yani şöyle özetleyebiliriz. 15.87. Muhtemelen bugün bizim mazot paramızı kurtardık. Kısa bir dipnot vereyim arkadaşlar. Amerika'daki arkadaşları izliyorum Instagram'dan falan. Onlar da devamlı işte 20 trip yap, şu kadar kazan ve yani adamlar kazandığı paranın mesela 1/4'ü kadar rahat bir şekilde bahşiş alabiliyorlar. Yani o da muhtemelen Amerika'da bahşiş kültürü olduğu için. Avustralya'da bu kesinlikle yok. Örnek veriyorum, ben gün içinde 20 yolcu atıyorsam taş çatlasın ya bir ya iki tane geliyor. O da öyle ya 1 dolar ya 3 dolar. Yani arada işte havalimanında falan Amerikalı alırsam 5 dolar atıyorlar. Yani o farkı hemen o şekilde görebiliyorum. Burada o kültür yok ama galiba Amerika'da anladığım kadarıyla bahşiş kültürü bayağı bir yaygın. Bilmiyorum ilk alırken gördünüz mü ama haydut yeri öyle bir tükürdü ki adam bildiğin idrar gibi kokuyordu ya. Tam Avustralyalı arkadaşlar. Biraz rough bir bölgedeyim. Rough'ın Türkçesi yani tehlikenin bir tık altında bir yerdeyim. Kısa bir mesafe indi bindi diyebiliriz yani dolmuş gibi düşünebiliriz. Bakalım, eskiden 6.03'tü indi bindiler. Bugün cumartesi 6.55. Açmayacağım zaten, açayım. Her şey şeffaf olsun.
4 dakikalık bir yolculuk görüyorsunuz. 1.9 kilometre, 6.55 kazandık. Buradan çıkacağım arkadaşlar. Burası biraz yani böyle Avustralyalı deyince ya da ne bileyim işte Alman falan, ya kimseyi de aman eleştirmek istemiyorum. İşimize bakalım, boş verin. Ama şey yani burada da bazı bölgeler var. Orada çok böyle rough diyoruz. Yani junkie diyorlar ya da junkie insanlar var. Junkie'yi Türkçe'ye de çevirmek istemiyorum birilerini. Şimdi örnek verirken birilerini de rencide edip kırmak istemiyorum ama yani tehlikeli bölgeler burası. Bakın burada ev satılıyor. Açık arttırmaya gelmiş. Bak adam buraya geldi. Orada da ev bakıyor. Yolda biraz konuştuk. Bu arada yolda konuştuğum muhabbetleri de falan çek diyorsunuz ama arkadaşlar gerçekten buradaki insanlar bilmiyorum. Kamerayı görünce bir böyle tribe giriyorlar. O yüzden o şeyi hiç sevmiyorum. Hafta sonları Avustralya'da emlakçılar evleri açıyor. Açık artırma için ya da işte gidip evlere bakıyorsunuz. Kira olunca da bu şekilde. O yüzden hafta sonları cumartesi genelde insanlar evlere bakmaya geliyor. Bu arada tekrar kısa bir mesafeydi. 8.81. Ama kısa mesafe bugün benim için iyi. Neden iyi onu da açıklayayım hemen. 8 dakikalık bir yolculuk 8.80. Şu puanı görüyorsunuz. 78 kaldı. Ben bunu 78 yaparsam Uber Pro'ya geçiyorum. Uber Pro'ya geçince de şu benim lastikler kötü. Değişmesi lazım. Bak burada discountlar açılıyor görüyorsunuz. Ben bu olacağım. %20. Şu an %15 sarıyım zaten gold. Onu açarsam o %25 olacak bak. Bridgestone'dan %25 indirim alacağım. Yani gelmeden zaten 4 günümüz kaldı. Hafta sonları bir de her bir yolculuk 5 puan. Hafta içi 1 puan. Bak 5 puan görüyorsunuz. Hafta içi bir yolcu 1 puan. O yüzden bir 10 müşteri daha alsak kısa benim işime gelir. Yani Türkiye'ye gelmeden lastiği değiştiririm. Biraz çok mu çingene usulü yapıyorum bilmiyorum ama yani pahalı arkadaşlar gerçekten. Evet Avustralya'da hayat güzel ama her şey de pahalı. Ben genelde böyle yani indirimlerden her şekilde indirimlerden yararlanmayı tercih ediyorum. Yoksa gerçekten hayat burada da biraz zor olabilir yani. Eğer bir evde iki kişi çalışmıyorsa, tek bir kişi çalışıyorsa Zor olacağını düşünüyorum. Biz iki kişi çalışıyoruz. Ekstra indirimlerden de yararlanıyorum. Sonuçta bunu bize vermişler. Yararlanabilelim diye, değil mi? Ben de bir şekilde yararlanmaya çalışıyorum. Zaten şurada 5 günüm kaldı gelmeye yakın. Lastikleri de değiştirmem gerekiyordu. Zaten Instagram'da paylaşmıştım. Delik açıldı. Kendim onardım. Yani durumlar böyle. Bir de şeyi söyleyeyim sizlere. Böyle girişlerde hani müşteriyi alırken yolları falan çekiyorum ya. Onu yapmamdaki amacım hani en azından burada etrafı görün diye. Yani böyle ne bileyim bazen güzel yollardan geçiyorum. Güzel manzaralar. Buradaki evlerin manzaraları güzel. Onları görün istiyorum. O yüzden onu çekiyorum. Şimdi at yarışına getirdim bıraktım. Arkadaşlar bizde Kurban Bayramı nasılsa burada da at yarışları öyle. İnsanlar bildiğiniz takım elbise böyle var ya, inanılmaz güzel giyinip geliyorlar ya. Çok at olayına önem gösteriyorlar. Bu yolcumuz biraz uzun bir mesafeydi. Bayağı da konuştuk, adam Gelibolu'dan falan sorular sordu. Şimdi hemen bir gösterelim. 27 dolar tutmuş. Hızlıca gidelim. Burada fazla durmam da yasak. Görüyorsunuz 24 dakikalık bir yolcu. 27.46 kazandık. Saatlerimiz de 12. Bak görüyor musunuz? Hep takım elbiseliler. Burada bir yerde olmalı müşterimiz. Işıktan önce mi sonra mı? Şu karşıdaki mi? Aa, geliyor. Şimdi müşterimizi bıraktık. İsmi Sahar ama Indian'dı galiba. Tam da emin değilim. Indian, Hindistan. Arkadaşlar böyle arada kelimeler karışıyor olabilir. Kusura bakmayın. Bak o arada bir müşteri daha aldık. North'a gidiyor. Yani yukarı gidiyor. Şimdi bu son müşterimizi göstereyim. Hazır açmışken. 14 dakikalık bir müşteri. 10.61 dolar verdi. Bayağı bir sitenin içinde böyle bir gezdik. Şimdi gidelim. Diğer müşterimizi alalım.
Müşterimizi indirdik arkadaşlar. Kaçıncı oldu bilmiyorum ama ya 6 ya 7. müşterimiz. Bu arada ters yönde duruyorum. Burada böyle insan durunca çok utanıyor. Çünkü bütün arabalar bir yöne bakıyor ya. Adamın yeri içerisiydi. Dönme dedi. Burada dur. Ben de durdum yani. Şu an beni polis görse cezayı yerim yani. Kaç dakikaymış? 21 dakikalık bir yolculuğumuz. 24.27. Şu ana kadar ne kazanmışız? 93.57. 30 kaç şeyimiz kaldı? 63. Yani 5, 10, 15, 20 hop. Bir müşteri daha aldık. Onu da alalım bu arada. Yani 6 mı? 6 şeyimiz kaldı. İşler çok kötü arkadaşlar. Ben uzun bir zamandır hafta sonu çalışmamışım. Zaten biliyorsunuz depo videoları alıyoruz. Bir de haftanın çarşamba günü eşim çalışmadığı için çarşamba, cumartesi, pazar günü depo videolarını alıyorduk. Eve getir, çekimi falan derken bayağı zaman alıyordu. Yani yaklaşık belki bir yıldan fazladır cumartesi, pazar çalışmıyordum. Bugün ilk defa video için, o da Türkiye'ye geleceğim, çok isteniliyordu. Çünkü yorumlarda çok geliyordu. O yüzden bugün çekmek istedim. Hem haftam da boş geçmez. Yani YouTube kanalımı boş bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Bir şekilde videolar çekip paylaşmak istiyorum. Yani inanılmaz kötü. Saat 10 bile değildi galiba. Tam hatırlamıyorum. Saat 1'e geliyor, 90 dolar. Yani kötü, çok fazla katılım var. Aşırı derecede, zaten bilmiyorum biliyor musunuz ama bunu da Instagram'da paylaşmıştım. Bu arada Instagram'dan beni paylaşabilirsiniz. Aşağıya link bırakacağım. Yani Uber Eats'i kapattılar arkadaşlar. Uzun bir süreliğine, yaklaşık 3-4 aydır kapalı. Hiç kimse başvuru yapamıyor. Çünkü aşırı derecede limit aşmış. Yani çok fazla işçi var. O zaman Uber Driver için de olacağını söylemişlerdi. Çünkü onda da katılım çok. Herkes Uber yapıyor. Sadece yapan değil, biz günlük çalışan, biz aslında normal Uber'ın işçisiyiz yani. Ama çoğu insan, işe giden insanlar, özellikle City'de falan, adamlar yani Uber açıyor. Adam diyor bir kenarda kalsın, akşam iş çıkışı, hafta sonları falan çalışıyorlar arkadaşlar. Millet 2-3 iş yapıyor. Nasıl yapıyor onu da bilmiyorum. Zaten buranın tax sistemi, vergi sistemi çok kötü. Yani ben şimdi Uber yapıyorum. Bir de bir ofise girsem ya da bir fabrikada da çalışsam zaten kazandığımın yarısından çoğunu devlete vergi vereceğim ya da bilmiyorum. Milletin farklı yolları var. O yüzden bence iki iş çok mantıklı değil yani, ama çok fazla. Yani çalışan bizim gibi günlük Uber yapanlar da çok fazla. İşte işe gidip ikinci iş olarak yapanlar da var.
Arkadaşla güzel sohbet ettik. Ehliyetini kaybetmiş. 2 ayı kalmış. Evet, burada indi. Çok kötü bir durum arkadaşlar. Ben de onu anlattım. Yani dedim hani Avrupa'da falan olsa ya da benim ülkemde Türkiye'de çok büyük bir şey değil. Ama bu ülkede abi araban yoksa var ya boku yedin ya resmen. Yani o Allah yardımcın olsun. Kısa bir mesafeydi zaten ama uzun sürdü yani bir 10 dakika, iyi 9 dakika 35 saniye. 9 dolar da buradan aldık. Saati de görüyorsunuz 1.13. Daha hiç durmadım yani. İnanılmaz, al bir tane daha kısa. Yeni kankacıklarımızı da bıraktık. Arkadaşlar bunu sonlandırıp göstereceğim. Sonrasında gün sonunda görüşeceğiz. Zaten böyle böyle sırayla gidecek biliyor musunuz? Çok da uzatmak istemiyorum açıkçası. Çünkü günün sonunda herkes en son ne kazandım, kaç saat çalıştım onu merak ediyor. O yüzden zaten saat 1.30'a geliyor. 6 dakikalık bir yolcu, 7.42 buradan da kazandık. Artık gün sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar eve yakın geldim. O yüzden normalde bırakmayacaktım. Müşteriyi sonlandırdım ama biraz da burada böyle bir yaklaşık 20-25 dakika bekledim. Müşteri olmayınca ben de dedim ki en iyisi eve doğru gideyim. Şimdi önce size son müşterimden ne almışım onu bir göstereyim. Görüyorsunuz 26 dakikalık bir müşteri. 26 dolar kazanmışız yani. Her bir kilometreye 1 dolar yazmış. Bu arada saati görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim. 3'ü 15 geçiyor. Biz saat 9.30 gibiydi. 10 diyelim. 10'da başladık. Yani 5,5 saattir çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi toplamı göstereyim. Ondan sonra size vergisini, mesini, işleri yani bir özet geçeceğim. Önce bir gün sonuna bakalım. Bugün görüyorsunuz 10 tane yolcu atmışız. 50 puan kazanmışız. 145 dolar para almışız. 145, hemen hiç direkt uğraşmayalım. 30'lu bir şey olacak ama 145 bölü 5 saat desek 29 dolara gelmiş. Yani bugünkü işler İyi mi kötü mü siz yorumu yapın arkadaşlar. 145 dolar 5 saate bana göre hafta sonu için, neyse yorumu siz yapın dedik. Şimdi bu 145 doların içinden neyi düşeceksiniz? 5 saatte yakmış olduğunuz petrol düşeceksiniz. Arabanız hırpalanıyor. Onun gideri ne kadar olur bilemem. Çünkü lastik gidiyor, yağ gidiyor. Bunlar da yani bunları da ekleyeceksiniz. Onun dışında yemek yemeniz gerekiyor. Yemeğinizi eklemeniz lazım. Evden de getirseniz bir şekilde onu siz satın alıyorsunuz. Bunlar düştükten sonra her 3 ayda bir devlete vergi veriyorsunuz. Bir de yıl sonunda bütün vergilerin toplanıyor. Gelirine bakılıyor senin. Gelir ve giderini karşılaştırıyorlar. Yani arada bir yüksek fark varsa onun fiyatını bir daha ödüyorsun. İşte düşünün, bunları içinden siz çıkacaksınız. Ben kendi hesabımı açık ve net bir şekilde söyleyemiyorum ama işte yemeni, mazotunu, arabanın eskimesi, bunun dışında vergileri çıktıktan sonra cebinize ne kalıyorsa o kalıyor. Yani o ekranda gördüğünüz 150 dolar direkt benim cebime girmiyor arkadaşlar. Toparlamam gerekirse evet, işler çok kötü. Çünkü hem çok fazla Uber'e katılımcı olmaya başladı, hem de eskiden insanlar dışarı eğlenmeye çok gidiyordu. Onun dışında da herkes, yani City tarafında çalışanlar çok yolcumuz vardı. Ama şimdi adam en fazla haftada bir ya da iki gün işe gidiyor. Gerisini evde hallediyor. Ondan dolayı işler kötü oldu. Bu videoyu çok istediniz. O yüzden gider ayak çekmek istedim. Çünkü şu an elimde video da yoktu. Ne yapayım dedim. Hafta sonu bir çıkayım, Uber yapayım gider ayak. Hem tatil için bir yemek paramız çıkar, hem de sizlere güzel bir içerik yapmış olurum diye düşündüm. Umarım içeriği beğenmişsinizdir arkadaşlar. Onun dışında tatile gidiyoruz. Türkiye tatilimiz var. Uzun bir tatil olacak. Edremit'ten başlayacağız. İzmir, Çeşme, Bodrum, Marmaris, Fethiye, Kaş. Antalya'da otelde bitirip İstanbul'a geçip oradan Avrupa'ya gideceğiz. Baya güzel bir tatil olacak. Tatil vlogları da gelecek. Ve sonra geri Sydney'e döndüğümüzde 10. ayda Sydney'e döneceğiz. 10. aydan sonra yine depo videoları almaya devam edeceğim arkadaşlar. Depo videolarını seviyoruz. Monica ile birlikte açması zevkli oluyor. Ve YouTube'da izlenmesi de çok iyi olduğu için yani bir taşla iki kuş gibi düşünüyorum kendim. O yüzden depo videolarını seviyorum. Gelecek. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sydney'den herkese selamlar. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde ben Türkiye'de olmuş olacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.